Gezi olaylarının yönetim şeklini yanlış bulduğumuzu dün de söyledik, bugün de söylüyoruz. Orada bir tutarsızlık yok. Allah rızası için bu iktidarın saçma sapan ekonomi politiğini Gezi ve darbe olaylarına bağlamaktan vazgeçin. Bakın size iki rakam vereceğim.
Asla bağlamıyorum.
Gezi olaylarından sonra Türkiye'de dolar bir nokta dokuz, faiz sekiz nokta üçmüş. Yani Gezi olaylarından sonra öyle ekonomimize saldırdılar, doları on lira yaptılar, faizi yüzde elli yaptılar diye bir şey yok. Bakınız on beş Temmuz darbe girişiminden bir ay sonra dolar iki nokta doksan altı, faiz sekiz nokta sekizmiş. Türk ekonomisinin belini Berat Albayrak kırdı efendim. Gezi olayları ya da darbe girişimi kırmadı. Siz bu faiz mi enflasyonu doğurur, enflasyon mu faizi doğurur saçma sarmalına girdikten sonra enflasyon yüzde iki yüz, faiz serbest piyasada yüzde kırk, dolar on sekiz lira oldu. Ali Babacan ekonomiyi yönetirken bir Mart tezkeresinin reddi yaşandı. Herkes kıyametin koptuğunu zannediyordu. Piyasalar tık bile demedi. iki bin dört yılında P K K beş yıl ara verdiği teröre tekrar başladı. Herkes Türkiye'nin bir dar boğaza gireceğini varsayıyordu. Piyasalar tık bile demedi. iki bin beş ve altı yıllarında mahkum edilmiş, Yargıtay tarafından onanmış darbe girişimleri yaşandı. Piyasalar tık bile demedi. iki bin yedi yılında muhtıra verildi. Muhtıra verildikten sonra piyasalar tık bile demedi. iki bin dokuz yılında One Minute yaşandı. Türkiye acaba ne hale gelecek diyenler ertesi gün piyasalarda en küçük bir tepki görmedi. Bu olayların Türk ekonomisine darbe vurduğunu değil, açık ve samimi şekilde dünyanın hiçbir ülkesinde uygulanmamış ve netice alınmamış ne idüğü belirsiz ekonomik tezlerin hayata geçirilmesinin Türk ekonomisinde yarattığı hasarı konuşmak zorundayız. Siz one minute dediğinde piyasalarınız tık bile demiyorsa o ekonomiyi doğru düzgün yöneten insanlarınız, yöneticileriniz var demektir. Siz iki bin sekiz krizini yönetebilmek için Ali Babacan'ı dış politikadan ekonomiye kaydırıyorsanız bu işi doğru bilen insanlar var demektir.
Deva, Demokrasi ve Atılım Partisi.